Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Arkadaşlar şimdi bugünkü konumuz oyunlarda ani FPS düşmesi. Bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Bu zamana kadar görmüş olduğunuz yok FPS arttırma falan hepsi hikaye arkadaşlar. Önemli olan sizin bilgisayarınız. Hep kodlar modlar hepsi hikaye. Öncelikle şimdi geliyorum arkadaşlar konumuza. Şimdi ben oyuna giriyorum arkadaşlar. CSGO mesela. Bu oyunda ben 100 FPS alıyorum ama 10 dakika sonra ben bu FPS'im 40'a düşüyor ya da ne bileyim 50'ye düşüyor. Kasmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar oyuna girdiğinde bu 100 FPS alıyorsa zaten bu senin ekran kartın bunu destekliyor demektir. Ama gel gelelim ki neden FPS iniyor? İşte bu işlemcinizden dolayı arkadaşlar. İşlemciniz bir hızlı çalışıp bir yavaş çalışırsa ya da çok hızlı çalışıp bir anda düşerse, kendini yavaşlatma moduna alırsa ani FPS düşmesi bu yüzden oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun çözümü var mı? Var arkadaşlar. Bunun çözümü ben aşağıya linkini koyacağım. Bu program arkadaşlar. Şimdi giriyoruz programımıza. Şimdi arkadaşlar program bu. Benim burada işlemci markam. İşte bir saniye nereye kayboldu? Benim burada işlemci markam. Her şeyim burada yazıyor. İşte Intel Core i3. Burada kaç derece olduğu yazıyor mesela. Şimdi arkadaşlar size bu uygulama şöyle büyük ihtimal böyle geliyor. Aynen bu tarzda geliyor size bu uygulama. Yani indirdiğiniz zaman bu tarzda olacak bu uygulama. Şimdi bu uygulama ne ve nasıl kullanılıyor? Şimdi arkadaşlar bu uygulama sizin işlemci hızınızı sabitliyor. Mesela benim 2 GHz. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Video bir kesildi. Her neyse ben şimdi bu sizde şöyle olması lazım. Aynen bu şekilde olması lazım bunun. Şimdi arkadaşlar demek istediğim şu. Siz burada ne yapıyorsunuz? Yani ben size anlatayım. Burada işlemcinizi sabitliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mesela şu an uygulama çalışmıyor diyenler olacak mesela. Şurada abi turn on var. Ona tıklayacaksınız. Bu turn off olacak. Uygulama çalışacak. Şimdi demek istediğim bu 1.9'da şu an. Mesela benim 2 GHz. Şurada temel hız 2 benim en fazla 2 olabiliyor. Mesela şöyle yapayım. En fazla 2 olabiliyor bu. 1.99 2 oluyor. Şimdi arkadaşlar bu Disable Turbo'ya tıklıyorsunuz. Çünkü turboya Turbo olursa çok ısınır. O yüzden oyunlarda da kasma olur. Bunu kapıyorsunuz bir defa. Şunu da kapayın. Şu da aynı bu şekilde olsun. Her işlem yaptıktan sonra save'e basın. Şimdi benim 2 GHz, ben 2 GHz'de oynayıp yorulmasını istemiyorum. Çünkü bu sıcaklık şu an 47 ise CSGO oynarken ya da LoL ya da başka bir oyun oynarken bu olacak bana 60, 65 falan filan olacak ve kasacak. Ben o yüzden 2 GHz'de oynamak istemiyorum. Ben bunu 1.8'e alıyorum. Bu sabit kalıyor arkadaşlar. Mesela bakın şöyle göstereyim. Sabit kalıyor ve kaç tane işlemcim varsa şöyle göstereyim arkadaşlar. Kaç tane işlemcim varsa hepsi çalışıyor. Yani yük bir tane işlemcinin sırtına binmiyor. Demek istediğim bu. Şimdi kapıyorum arkadaşlar bunu. Ben 1.8'de oynuyorum arkadaşlar. Şura turn off olması lazım. Altını çiziyorum. Çünkü turn off olmazsa çalışmaz. İşiniz bittiği zaman buna tıklayıp save'e bas. Mesela ben artık bunu serbest, mesela ben şunu şu an serbest halde bıraktım arkadaşlar. Bu yine neden 1.79 diyeceksiniz bana. Madem serbest neden bir? Çünkü ben bunu bir de ayarlardan sabitledim arkadaşlar. Ama siz gerek yok ona. Şu an ben bunu ayarlardan sabitlemeseydim bu bir 1.50 idi mesela, bir 2 idi. Mesela onun gibi ben turboyu da mesela ayarlardan kapattım. Her neyse arkadaşlar, bu turn on olacak. Her işlem yaptıktan sonra save'e basın. Şimdi bir de şurada çok mu kasıyor? Yani bunları yaptığınız olmadı mı? Şimdi arkadaşlar şuna basıyorsunuz. Bu normalde size 0'da olacak. Bunu eksi 49,8 yapıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Burada şuna zaten apply çıkar. Kaydediyorsunuz. Sonra aynısını buna yapıyorsunuz. Bu CPU check yazıyor. Buna yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynısını yine şuradan ok save yapıp işte OK'a tıklıyorsunuz. Bu arkadaşlar eğer çok bunu sola götürürseniz mavi ekran hatası verebilir. Yani korkmayın, bir şey olmaz. Mavi ekran hatası verirse korkmayın. Bilgisayar yeniden başlayacak. Ondan sonra zaten şey olmaz. Bir şey olmaz, bir sıkıntı olmaz yani. Ama bunu yapmanızı öneriyor muyum? Pek önermiyorum. Çünkü yapmasanız daha iyi olur aslında. Demek istediğim bu arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Şunu kapayım ben. Heh, kapadım. Şimdi arkadaşlar şunu kaldırıyorsunuz tüm tikleri. Şimdi arkadaşlar bu sabit. Diyor, dersiniz ki mesela işim bitti benim. Ben ne yapacağım? Gelin arkadaşlar şunu şöyle gördüğünüz gibi bakın.
Yani Google'da, YouTube'da gezerken bu böyle kalsın. Ama bir oyundaysanız mesela deneyin yani arkadaşlar. 1, çünkü benim 2 GHz, sizin 3,4 GHz olabilir. Deneyin yani ona göre. Mesela 3.4 ise buraya 30. Evet arkadaşlar, yine video kesildi. <laughs> Mesela 3.4 GHz ise eğer sizin işlemciniz, bunu 30 yapabilirsiniz. Yani işlemciyi sonuna kadar dayayıp da neden yoruyorsunuz mesela işlemciyi? Yani 3.4 GHz olup da zaten kasacağını zannetmiyorum ama bu düşük bütçeli bilgisayarlar için çekilmiş bir video zaten arkadaşlar. Şimdi ben bunu 1.8'de mesela CSGO oynarken ben bunu 2 GHz ise bilgisayarınız, bunu 1.8'e alıp oynayabilirsiniz. Ama LoL oynarken LoL oynuyorum derseniz LoL'de de bir tık arttırıp oynayabilirsiniz. Çünkü LoL fazla FPS şey yapan bir oyun değil ama CSGO ona nazaran biraz daha yukarıda. LoL oynarken 1.9'da kalabilir arkadaşlar bu. Şu tikli olacak, bu da tikli olacak. Bu turboyu kapıyor zaten. Laptop kullananlar için, ben de laptop kullanıyorum arkadaşlar. Laptop için çok birebir bir program bu. Yani demek istediğim zaten oyunlarda anlayacaksınız arkadaşlar. Bu programı nereden bulabilirim? Bunun da linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Çok başarılı bir program. Mesela ben CSGO'yu 30 FPS ile oynarken bu uygulama sayesinde sabit 60 FPS oynuyorum. Mesela LoL'ü dakika 15'ten sonra FPS düşerdi mesela bende. Ama bu uygulama sayesinde FPS düşmeden oynayabiliyorum mesela arkadaşlar. Düşük bütçeli bilgisayarlar için güzel bir uygulama diyorum arkadaşlar. Kanala destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir isteğiniz varsa yorumlarda belirtirsiniz zaten arkadaşlar. Demek istediğim bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanal yeni arkadaşlar zaten. Linki aşağıya bırakıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.